Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlere arkadaşlar evinizden katılabileceğiniz kurslardan bahsedeceğim. Halk eğitim merkezleri aracılığıyla yapılan kurslardan bahsedeceğim. Kurslara evinizden canlı da katılmıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra kurs süresi boyunca sisteme yüklenen videoları izleyerek kursunuzu bitiriyorsunuz. Kursu bitirdikten sonra da belgenizi e-Devlet'ten alabiliyorsunuz. İş yerinizde yükselmek istiyorsunuzdur veya bir iş yerine müracaat ederken elinizde belge olmasını istiyorsunuzdur. Bu kurslardan faydalanabilirsiniz. Yalnız belgenizde uzaktan eğitimle alındığına dair ibare olacaktır. Halk Eğitim Merkezleri Bilişim Ağı nokta gov nokta tr adresinden katılabilirsiniz. hemba nokta gov nokta tr adresinden katılabilirsiniz. hemba nokta com adresine geldikten sonra şuradan kurslara bakabilirsiniz. Hangi kurslar var? Buradan bakabilirsiniz. Size uygun olan kursu buradan seçip katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki kursları inceleyebilirsiniz. Katılmak istediğiniz kursu buradan seçtikten sonra mesela diksiyon eğitimi kursuna katılmak istiyorsunuz. Buradan katıl var. Burada detaylarını görebilirsiniz. Eğitim detaylarını burada görebilirsiniz. Eğitimin içeriğine dair şurada bakın videolar var. Videoların dakikaları bile burada belirtilmiş. Öncelikle kayıt olmanız gerekir. Şu an tıklanmıyor mesela. Buradan kayıt ola tıklıyorsunuz. Katıla tıklıyorsunuz. Katıla tıkladıktan sonra e-Devlet bilgilerinizi giriyorsunuz ve giriş butonuna basarak kaydınızı oluşturuyorsunuz. E-Devlet bilgilerinizi girdikten sonra şu sayfa karşınıza gelecek. Şunu tıklıyorsunuz. Bu kutucuğu işaretliyorsunuz. Daha sonra alt tarafta kaydet var. Kaydete basıyorsunuz. Kayıt işleminiz tamamlanmıştır. Bilgisini gördük. Kaydet butonuna bastıktan sonra kişisel bilgileriniz eksik gibi bir ibareyle karşılaşırsanız şuradan kişisel bilgilerinizi girersiniz. Eksik olan yerleri doldurursunuz, kaydedersiniz. Kaydınızı oluşturduktan sonra tekrardan Hemba'nın sitesine geliyorsunuz. Siteye geldikten sonra e-Devlet ile girişe tıklıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Artık siteye girişimizi yapmış olduk. Bakın burada ismimiz çıktı. Daha önce almış olduğumuz kurslar da burada görünüyor. Daha önceden kurs aldıysanız burada görünecektir. Şu an kayıt yaptığımız kurs bu. Finansal okuryazarlık. Hemen üzerine tıklayalım. Buradan eğitime katıla tıklıyoruz. Bu şekilde kursumuza başlamış oluyoruz. Buradaki videoları tek tek izleyerek ve etkinlikleri de tamamlayarak kursumuzu tamamlıyoruz. Hemen şöyle videoyu açalım.
Değerli katılımcılar, bu dersimizde finansal okuryazarlık konusunu öğreneceğiz. Günümüzde para ya da finans kavramı olmadan yaşamımıza devam etmemiz mümkün değildir. Gelirimizi, varlıklarımızı, borçlarımızı akılcı bir şekilde yönetebilmek, rasyonel kararlar alabilmek için bu kavramları bilmek ve değerlendirmek gibi kabiliyetlere ihtiyacımız bulunmaktadır.
Bu noktada karar verebilme yeteneği sağlayan finansal okuryazarlık kavramı ortaya çıkmaktadır. Anlayabilme, analiz edebilme
Şöyle videoyu durdurdum. Videonun tamamını izledikten sonra, video bittikten sonra şu etkinliğe geçiyor arkadaşlar. Etkinliği de tamamlıyorsunuz. Daha sonra diğer videoya geçiyorsunuz. Bu şekilde tüm videoları izledikten sonra kursunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Bakın burada başlangıç, bitiş tarihleri var. Bu tarihler içerisinde kursunuzu tamamlamanız gerekir. on ikinci ayın otuz birine kadar, yani Aralık ayının sonuna kadar süresi var. Aralık ayının sonuna kadar sadece bu kursu alabilirsiniz. Kursunuzu tamamladıktan sonra da arkadaşlar E-Devlet sisteminden belgenizi görüntüleyebilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. E-Devlet sistemine giriş yapalım. E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar arama yerine E-Yaygın yazıyorsunuz. Şöyle E-Yaygın yazıyorsunuz. En üstte çıkan seçeneğe tıklıyorsunuz. Yaygın eğitim, sertifika belgesi, sorgulamaya tıklıyorsunuz. Eğitim bilgisi sorgulamaya değil veya eğitim belgesi doğrulamaya değil, sorgulamaya tıklıyorsunuz. Bakın mesela benim daha önceden Halk Eğitim Merkezi'nden aldığım bir tane belgem daha burada çıktı. iki bin on üç yılında aldığım başka bir belgem daha var. Yeni aldığım diksiyon eğitimi kursunun belgesi de şurada arkadaşlar. Bakın burada uzaktan eğitim eş zamansız yazıyor. Belgenizin üzerinde de bu şekilde yazıyor. Şöyle tıklayalım. Belgenizi bu şekilde burada görüntüleyebilirsiniz, indirebilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. Kursumuzu uzaktan eğitimle aldığımız için şurada uzaktan eğitim eş zamansız ibaresi var. Uzaktan eğitimle alınmış olsa da yine de size faydası olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar Halk Eğitim Merkezleri Bilişim Ağı'ndan Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kurs alabilirsiniz.